Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün daha karşınızdayım. Bugün Tank Stars'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. İsterseniz videomuza geçelim. Önce hangarda bir sonraki tank falan vardı. Onu almayacağım demiştik. Şuna gidelim. Mağaza diyelim. Bir tane var. Sandığı açalım. Her zamanki gibi sandık ve evet, ne çıktı? Bin para daha güzel. İyi, good good. Kartlar şeyimiz var. İzlemeyi pek tercih etmiyorum. Hem bir üstte kart aldım. Daha tamam, çıkalım. Bunu almayacağım tercih. Günlük hediye, evet günlük hediye varmış. Daha yeni görüyorum. Şimdi dördüncü bölüme başlayalım arkadaşlar. Benim Abrams. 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 Evet. Ve giriliyor arkadaşlar. Güzel. Dördüncü bölümdekine pat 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 yapacağız. Pa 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 pam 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 pat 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 diye basacağız arkadaşlar. Bu kadar kolay olacak. Divisin ben oraya geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar şeker, rakibimiz şeker. Şekeri halledelim biz. Böyle. Hava saldırısı. Ateşledim. Hmm. O bölgeye hava saldırısı olacak. Güzel. Tüm mermilerimiz değmiş bulunmakta. Arkadaşlar iyi oldu aslında. Neyse biz devam edelim. Şeker rakip ya. Şeker topu attı. Kanka yalnız bana gelmedi o. Alalım. Ne geldi?
Lider be. Biz şimdi şöyle bir tıklayalım. Tam en büyüklük menzil. Hadi. Tüh ya. Hiç aşağı almayacaktık arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Gene bize şekerli bir şey atıyor. Vurdu da çok az vuruyor adamınkiler ya. Yakıtımız yok. Hiç. Ha, var. O zaman yaklaşalım arkadaşımıza. Merak ettim atacağım. Adamın bize attığı şey değil mi? Biz ona yedi komboyla hallettik yani biz onu. Bir vuruş. Ya da geriliyor. Oha, unicorn attı kafama. Senin şu mermi tam şurada. Şunla. Aa, bu şey. Bu güdümlü. Yukarıdan yukarıya doğru atmamız daha mantıklı olurdu. Güdümlüydü çünkü. Neyse, kazandık arkadaşlar. Bu, bu kolaydı yani. Oyun dondu ya. Tüh. Neyse, yapacak bir şey yok. Oyun donduysa dondu. Evet arkadaşlar. Şimdi sandığımızı alalım. Devam etse tıklayıp. Sonrasında ne çıktı? Gibi bir şey çıktı. Oyun olmamış. Para gelmiş. beş yüz beş yüz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. beş yüz para, beş yüz para.
Çarpalım arkadaşlar. Oynayalım. Maviş bir şey. Bakayım ya. Güdümlüyü attık. Güdümlü değil mi ya? Değilmiş arkadaşlar, ben. Güdümlüymüş. Perfect attı bir de. Orada bir fake attı adama ya. Çok komikti ya. Çok komik oldu yani fake atması. Havan attı. Ama iyi hava attı. Hava saldırısı attı. Bana yaklaşacağım. Tükendi. Şöyle bir atış işlerini bitirebilir. İşini bitirebilir. Tabii de en büyük işini bitireceğiz. Tutarsa işi bitti. Tutmazsa sıkıntı. Boom. Tabii ki de tutacak dostum. Tabii ki de dostum. Gel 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 gel. Grenade launcher attı. Grenade. Bunu da görmüş değil mi? Şöyle tık. Oo, parçalanıyor. İyiymiş bak. Parçalanmayı sevdik. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi kutumuzu açalım.
Abrams geldi. beş x Abrams. Güzel. Artık bunu upgrade'leyebiliriz. Hangara gidelim. Güzel. Abrams'ı kapatalım. Abrams'ı yükselt diyelim. Tank level up. Kaçmış? Kaç istiyor bu arada? Daha demin bu da parladı. Bu üç bin, bu bin. Hiç açmak istemiyorum ya. Paramı boş harcayalım. Yapacağım. Neyse arkadaşlar, bu videoluk buraya kadardı. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Ben Face King.